Vereceğim, beni çek.
Gördüğünüz gibi video kronik izleyicileri. Evet.
Denize düşer miyim? Teyze ne yapayım?
Makaralı kamışımızın ucunda çaperlerimiz mevcut. Bu çaperler 7'li, 10'lu, 15'li. Bu adetlerde oluyor ucundaki iğne sayısı.
Şimdi kop gibi.
İstavrit. Evet, şu Murat Kaptan. Evet, düşmekten kurtuldum. Çaperleri bir gösterebilir misin izleyicilerimize?
Evet, çaparilerimiz şu şekilde. Değişik renklerde böyle. Ben beyaz ve yeşil olanı tercih ettim. Palamut da aynı zamanda takılabilir diye.
Evet. Daha çok beyaz renk olanlar palamutu.
Gördüğünüz gibi.
Şu iğnelerine bir bakalım.
Evet. Bu iğnelerimiz birazcık büyük. İstavrit bir iri çıktığı için bu dönemde.
Evet, iğnelerimiz bu şekilde. Bunlara herhangi bir yem falan takmıyoruz.
Yok, yem falan takmıyoruz. Bunları şu şekilde. Yani çekip saldığımızda suyun içerisinde bunlar şu simler, ipler yem varmış gibi hareket ediyor.
Evet. Hareket ediyor. Ve balık ona saldırıyor. Sürü, zaten istavrit sürü halinde gezen bir balık.
Evet.
Sevgili izleyiciler. Gördüğünüz o yeşil iplere.
Ve tutması en temiz, en güzel balık.
Evet.
Dur dur, daha çekme, tamam.
Bunları da tuttuğumuz istavritler şu ana kadar bir 10 dakika oldu başlayalı. Gayet bereketli bir av gibi görünüyor şu an için. Evet. Burada dedem akrobasik hareketler yapıyor.
Evet, yatma daha yatma.
Evet, iyi seyirler. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu